O 20 Mart 2011 tarihinde Cübbeli Hoca Şifa-i Şerif dersinde Kaside-i Bürde'den naklen şöyle demiş. Peygamberimize hitaben, dünya da kuması ahiret de hep senin lütfundan. Senin o kadar ilimlerin var ki, levh-i mahfuzdaki ilimler, kalemi alanın kaleminin yazdığı ilimler bile senin ilimlerinin bazısıdır. Bu cümleler şirk değildir diyor. Çünkü Miraç'ta Hazreti Peygamber Allah'tan direkt aldı bu ilimleri. Cebrail bile bilmiyordu. Hocamızın bu konudaki düşüncelerini öğrenmek istiyorum demiş.
Bunlar hani Cübbeli bana diyor ya, Vehhabiye rahmet okudur, bu da galiba müşriklere rahmet okudur. Evet, çok açık söylüyorum. Bu sözler müşriklere rahmet okudur. Bu ne biçim laftır? Bu ne biçim sözdür? O zaten şunu da söylüyor. İşte Cebrail Aleyhisselam'a haşa Peygamberimiz sormuş. Yok, Cebrail Aleyhisselam Peygamberimize sormuş.
Yok, Peygamberimiz soruyor ona, vahiy nereden alıyorsun diye.
Ha, vahiy nereden alıyorsun diye sormuş. O da demiş ki bir perdenin arkasından. Peygamberimiz demiş ki o perdeyi bir kaldır da bak. Cebrail gitmiş bakmış ki perdenin arkasına Peygamberimiz var. Demiş ki ya Resulallah senden sana haşa. Haşa. Yani bu şimdi ayrıca bir de Arafat'ta yaptıkları bir konuşma vardı. Gerçi kendisi değil, onu ölen kişi yapmıştı ama internette dolaşıyor. İşte Hazreti Muhammed Allah'tır ifadesini aynen kullanıyor.
Tek farkı var, ete kemiğe bürünmüştür.
Tek fark var, ete kemiğe bürünmüş diye. Bu tamamen Zerdüştlük inancıdır. Tamamen Zerdüştlük inancıdır. Bu inanç Mevlana'da vardır. Mevlana'da vardır. Onun ön sözünü okuyun, görürsünüz. İşte bu hakikati öğrenmede dinin asıllarının asıllarının asıllarıdır der kendi kitabı için. Dinin aslı Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'in aslı Levh-i Mahfuz, onun aslı Cenab-ı Hak. Çünkü onlar şeye inanırlar, hulul, yani Allah vücuduna girer. Belli bir noktada insanların vücuduna girer.
Ve o anda tanrılaşır. Ondan dolayı mesela Mevlana'nın Mesnevisinde Bayezid Bestami ile ilgili şöyle bir hikaye anlatılır. Hacca gidiyormuş, bir fakir rastlamış. Nereye gidersin Bayezid demiş. Hacca giderim. Yanında neyim var? 100 dirhem param var. Eteğime iyice sıkı olarak bağladım. Diyor ki bak Bayezid diyor. Allah o Kabe'yi yaptırdı, oraya bir kere daha uğramadı diyor. Ama benim içimden hiçbir zaman çıkmaz. Çünkü o kendi vücudunda düşünüyor ya Allah'ı. Diyor ki Bayezid diyor orada gerçeği anladı. Ha, sen o parayı bana ver diyor. Etrafımda 7 kere dön. İşte senin Kabe'n de bu, Safa'nın da bu, Merve'n de bu, Arafat'ın da bu. Memleketine dön. Bayezid diyor orada gerçeği anladı. Parayı o fakire verdi. Etrafında 7 kere döndü ve işte orada yetişti ve döndü diyor. Şimdi bunlar maalesef dine uymayan ama dini kendisine uyduran insanlardır. Bunlardan Allah'a sığınmaktan başka yapılacak hiçbir şey yoktur. Evet.